Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda yine değişik bir çanta sapı yapımını göstereceğim. Bu şekilde çok da kolay. Hemen de ürüyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil tuşunu da aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden haberiniz olur. Beğendiyseniz like tuşuna basarsanız ve güzel dileklerinizi, güzel yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Evet, hemen yapımına geçelim. Yine pamuk makrome ip kullanıyorum. Çantalık ipler, her türlü iple bu örneği yapabilirsiniz arkadaşlar. Buna uygun da 4,5 milimetrelik tığ kullanacağım. İlk başta 4 zincir çekerek başlıyoruz. Evet, şuradan bağlayıp 1, 2, 3, 4. Şimdi üstüne alıp bu birinci çektiğimiz zincirin içine batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. 1, 2. 2 defa da çıkıyoruz. Üstüne alıp yine bir tane daha aynı noktaya ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz. 2. Üstüne alıp bakın yine aynı boşluğa batıp iki tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 1, üstüne alıp aynı noktaya batıp ikisini çıkarıyoruz. Evet, şimdi 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, çeviriyoruz. Üstüne alıp bu ortadaki boşluğun içine iki tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 1, üstüne alıp yine aynı noktaya iki defa da çıkarıyoruz. 2. 2 zincir arada, üstüne alıp yine aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. 4 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4. Geri dönüyoruz. Üstüne alıp bakın buradaki boşluğa iki tane ikili trabzan. 1, 2. Arada 2 zincir. Üstüne alıp hemen aynı noktaya yine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 4 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4. Geri dönüyoruz. Üstüne alıp bakın buradaki boşluğa 2 tane trabzan. 1 2. Arada 2 zincir. Üstüne alıp boşluğa 2 tane ikili trabzan. Bakın. 4 zincir. Geri dönüyoruz. Üstüne alıp boşluğa 2 trabzan. 2. Arada 2 zincir. Üstüne alıp aynı boşluğa 2 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bakın. Modelimiz bu kadar. Dönüşlerde 4 zincir. Ortada 2 trabzan, arada 2 zincir, 2 trabzan. Bu şekilde örüyorsunuz arkadaşlar. Artık bunu boyunu siz ayarlıyorsunuz. Ne kadar uzunlukta kullanmak istiyorsanız. <clears throat> Bu şekilde yapa yapa istediğiniz uzunluğa gelene kadar örmeye devam ediyorsunuz. Bakın. Dönüşlerde 4 zincir. Bu aradaki boşluğa 2 tane trabzan, araya 2 zincir ve tekrar 2 tane trabzan şeklinde bunu istediğiniz ölçüye gelene kadar, bakın ben şurada sizin görmeniz için daha uzun bir ölçüde ördüm. Çok güzel duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Bakın. Evet. Modelimiz bu kadardı arkadaşlar. İstediğiniz ipi kullanabiliyorsunuz. İnce bir iple de güzel durur. Daha kalın bir iple de kullanabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.